Kur'an-ı Kerim Rabbimizin manevi ziyafet sofrasıdır. Gelin bu Ramazan bu ziyafetten, bu manevi iklimden en son derecesine kadar istifade edelim. Evimizin neşesi Kur'an-ı Kerim'e hep birlikte sımsıkı sarılalım. Kur'an-ı Kerim ayı Ramazan. Evimizin neşesi Kur'an sesi. Kur'an-ı Kerim gönüllere şifadır. Kur'an huzurdur, rahmettir, berekettir. Kur'an'a tabi olan kurtuluşu evler. Evimizin neşesi Kur'an sesi. Okuduğumuzu anlamaya, anladığımızı yaşamaya vesile olsun sesimiz. Karanlıklarda ve zor günlerde bize yol gösteren muazzam bir hazinedir. Umutlarımızı diri tutmamızı sağlayan Hayat kitabımızdır. Evimizin neşesi Kur'an sesi. Kur'an-ı Kerim'in ışığı evlerimize aydınlasın. Yürekler Kur'an-ı Kerim ile Kur'an-ı Kerim'le hayat bulsun evlerimiz. Evimizin neşesi Kur'an sesi.